Turuncu ve pembe tonlara boyanmış bir akşamüstüydü. Cansı, yatağına uzanmış, masal kitaplarından gelen büyülü hikayelerin hayalini kuruyordu. Göz kapakları yavaşça ağırlaştı, nefesi dingin bir melodiye dönüştü. Yıldızların ışığı odasına hafif bir huzur serpmişti. Ve birden Cansı'nın gözleri hayallerle dolu bambaşka bir dünyanın kapısına açıldı. Etrafını ince bir sis ve tatlı bir uğultu sarmıştı. Ayaklarının altında yumuşacık yosunlarla kaplı bir patika uzanıyordu. Patikanın iki yanında rengarenk çiçekler fısıldaşıyor, ateş böcekleri yıldızlar gibi parıldıyordu. Gölgelerin dans ettiği bu büyülü ormanda dalların arasında parlayan minik periler Cansı'ya yol gösteriyordu. O, her adımında büyünün derinliklerine dalıyordu. Patika bir gölün kıyısında son buldu. Göl o kadar berraktı ki yüzeyinde bir başka dünyanın yansıması görünüyordu. Bu şehir, Cansı'nın rüyalarını süsleyen masal diyarlarına benziyordu. Tam o anda gölün yüzeyi hafifçe dalgalandı ve çiçek yapraklarından yapılmış bir kayık beliriverdi. Cansı hiç tereddüt etmeden kayığa bindi. Kayık onu sessizce parlayan gölün derinliklerine doğru taşıdı. Kayık Cansı'yı masmavi bir çayıra götürdü. Çayırda hayal bile edemeyeceği kadar sıra dışı hayvanlar vardı. Kanatları gökkuşağı gibi ışıldayan bir fil, bulut gibi yumuşacık bir zürafa ve kuyruğunda yıldızlar taşıyan bir aslan, hepsi Cansı'yı sevinçle karşıladı. Beraber kahkahalar içinde oyunlar oynadılar. Aslan kuyruğunu her savurduğunda yıldızlar gökyüzüne saçılıyor, geceyi bir masala dönüştürüyordu. Ufukta parlayan bir tepe gözüktü. Tepe sanki ay ışığıyla kutsanmış gibiydi. Zirveye ulaştığında Cansı büyülü bir taş gördü. Taş etrafında dönen ışıklarla gökyüzüne bir köprü oluşturuyordu. Hayvanlar ona cesaretle gülümseyerek bu köprüyü geçmesi için destek verdiler. Cansı ışık köprüsüne adım attığında tatlı melodiler yankılanmaya başladı. Sanki melodiler ona eve dönme zamanının geldiğini fısıldıyordu. Cansı gözlerini yavaşça açtı. Güneşin ilk ışıkları odasına sıcacık bir huzur getiriyordu. Yatağının kenarında bir çiçek yaprağı ve minik, parıldayan bir yıldız parçası vardı. Gözlerini onların üzerinde gezdirdi, kalbinde tatlı bir sıcaklık hissetti. Rüya mıydı yoksa gerçek mi? Cansı gülümseyerek bu sorunun yanıtını aramayı bıraktı. Çünkü biliyordu. Masallar sadece rüyalarda değil, kalplerin derinliklerinde de yaşardı.